Sevgili kardeşlerim, kız kardeşlerim, Christos Haryavi Merelots. Hepinizi bu bayramın coşkusuyla ve sevinciyle selamlıyorum. Gerçekten Efendimiz mezardan dirildi. Hem kendisi için hem de bütün insanlık için büyük bir zafer kazandı. İsa Mesih'in elemlerini ve haçlanışını İncil'lerden okuduğumuzda biz şunu görüyoruz. Çok çabuk öldü İsus. Çok kolay öldürdüler onu. Sanki İsus kendisi de ölmek istiyordu. Öğrencilerinden birisi ele verecekti kendisini ve Getsemani bahçesinde verecekti, biliyordu. Öğrencilerini aldı ve o bahçeye gitti. Yakalasınlar istiyordu kendisini. Geldiler, yakaladılar. Yargıladı din adamları, sustu. Gösterdiği sabır kendisini sorgulayanları çatlattı. Yalancı tanıklar çıkarttılar. Sustu. En sonunda başkahin Kayafa dedi ki, nedir bu yaptığın? Bak senin hakkında neler söylüyorlar. Savunmayacak mısın kendini? Savunmadı. En sonunda tuzak sorusunu sordu Kayafa. Sen Tanrı'nın oğlu musun? İşte bu sözü, bu soruyu reddetmedi. Dedi, dediğin gibidir. Onu da savunmadı. Dediğini de savunmadı. Çünkü yeterliydi kendisini öldürmeleri için. Bir küfür gibi geldi kulaklarına ve ölüme layık kıldılar. Pilatos'un önüne getirdiler. Pilatus her şeyi yaptı kurtarmak için. Anlamıyor musun dedi, seni kurtarabilirim. Sana yukarıdan yetki verilmediyse benim üstümde hiçbir yetkin olmazdı dedi. Kendini kırbaçlamaya sundu. Ellerini ayaklarını deldiler. Dikenli taç taktılar başına ve aceleyle kayaya oyulmuş bir mezara gömdüler ve kapısını da kocaman bir taş koydular.
Ama garip bir şekilde İsa'nın ölülerden dirilebileceği işitilmişti. Kendileri de şüphelendiler aslında, bir şeyler olabilir mi? Öğrencileri cesedini çalıp İsa dirildi diye yayabilirler mi? Çünkü İsus gerçekten öğrencilerine sadece öleceğini, haçlanacağını bildirmedi. Üçüncü gün dirileceğini de bildirdi ama öğrencileri ne dediğini anlamadılar. Çünkü öyle bir şey olmamıştı. Cumartesiyi pazara bağlayan şafakta güneşle beraber mezardan başka bir güneş doğdu. Güçlü bir ışık parladı. O kocaman kaya yerinden fırladı. Mezarın başına dikilmiş dört nöbetçi donup kaldılar. Bayıldılar gördükleri o ışıktan, o hareketten. Mezar hareket ediyordu. Gerçekten mezardaki hareket hepimizin ödünü kopartır. Çünkü mezar hareket etmemesini düşündüğümüz bir yerdir. Onun için kabuslarımızın, korku filmlerinin en büyük malzemesidir. Mezar hareket eder ve içinden bir ceset çıkar. Ama bu başkaydı. İçinden luş, luş çıktı. İçinden ışık çıktı bu mezarın. Göz kamaştıran bir ışık. Ölümü ölümle yenen bir ışık. Ölümü ayaklarının altına alan ve ölümü ölümle çiğneyen bir ışık. Şimdi anladınız mı niçin İsa boynunu eğdi, ölüme koştu? Çünkü o bir şampiyondu. Herkese meydan okuyan ve hiç kimsenin karşısında duramadığı ölümün karşısına çıktı Tanrı oğlu. O tanrısal hayatla mezarın içine girdi. O hiç kimsenin yenemediği, o hiç kimsenin geri gelemediği yerden geri geldi. Kendisi de ölüleri diriltmişti. Ama onlar tekrar öldüler birkaç sene yaşadıktan sonra. Mesih'in bu dirilişi ölümü bütünüyle yenmekti. Artık onda ölümün hükmü söz konusu olamazdı. Mesih ölülerden asla ve asla bir daha ölmemek üzere dirildi. Çünkü artık bu dirildiği bedeni görkemli, ışıktan meleksi bir bedendi. Evet sevgili kardeşlerim, Mesih ölülerden dirilenlerin ilk turfandası diyor İncil bize. Bahar geldi. Nereden anlarız biz baharın geldiğini? Bir sabah eliniz, evinizden çıktınız kış günü.
Alışmışsınız soğuğa. Hep gördüğünüz o kışın yapraklarını dökmüş ağaç, baktığınızda tomurcuklanmışsa, ilk çiçek açmışsa dersiniz ki, ha, bahar geliyor. Kış gücünü kaybetti. Doğru, biraz daha zaman alabilir, don gelebilir, kırağı inebilir, dolu yağabilir, soğuk gelir ama yenilmiştir. Kış yenilmiştir. yirmi bir Mart'tan sonra gerçekten geri döndürülemez bir şekilde bahar gelmiştir. İsa Mesih Tanrı'nın iradesiyle mezardan ve ölümden dirildi. Kendisi ilk çiçek. Kendisi bizim ilk badem ağacımız. Onda gördük ve onda tanıdık biz dirilişi ve dirilişin gücünü. Ondan sonra hepimiz çiçekleneceğiz. Hepimiz dirileceğiz. Umudumuz bu ve bundan başka umudumuz yok. Ne yerde ne gökte onunla kurtulabileceğimiz, bize ebedi hayatı ve dirilişi vaat edebilen başka bir isim yok. İnancımız ve umudumuz ona yönelik. Sevgili kardeşlerim, ölüm yenildi. Bu insanlığın işiteceği en büyük müjdedir. Hep düşledi insanlar elbette. Mitolojiler ölümden dirildiğini söyleyen tanrılarla dolu. İnsan hayal gücü hep bunu düşledi. Ama Jesus bir efsane değil. Gerçekten dirildi. Nereden biliyoruz dirildiğini? Çünkü on iki öğrencisine kırk gün gözüktü. Kendisini takip eden kadınlara gözüktü. Bir keresinde beş yüz takipçisi toplanmıştı. Onlara diri olarak gözüktü. Bir göz aldanması, bir illüzyon değildi. Öğrenciler yalan mı konuşuyorlardı? Dünyanın bu en ahlaklı insanları ve sonra gittiler bütün dünyaya bunu yaydılar. Bir yalan için mi öldü hepsi? Haçlandılar, testerelerle biçildiler, yakıldılar. Niçin? Çünkü diyorlardı Christos haryavi merelos. Mesih ölülerden dirildi, biz gördük, ellerimizle dokunduk. Yara, ellerindeki çivi deliklerine parmaklarımızı koyduk biz. Dirildi o.
Bir gün Jesus öğrencilerine döndü ve dedi ki, pek çok takipçim bıraktı beni gitti. Siz de bırakıp gidebilirsiniz. O zaman Petrus kutsal ruhla doldu ve dedi, kime gideceğiz Rab? Ebedi hayatın sözleri sende. Kime gideceğiz Rab? Tek diriliş umudumuz sensin. Sevgili kardeşlerim, bu bayram seni bilmem ama benim bayramım. Belki sen mezara kadar sürecek bir yaşamla yetineceksin. Ondan sonra mezarda yok olup gitmeye razısın. Ben razı değilim. Ben yaşamak istiyorum. Çünkü Tanrı'nın bana verdiği en büyük mucize yaşamak. Sonsuza kadar yaşamak istiyorum ben. Onun için bu bayram benim bayramım. Diriliş bayramı sadece gelenekleri kutladığımız, kırmızı yumurtaları tokuşturduğumuz, en güzel elbiselerimizi giydiğimiz, kiliseleri doluşturduğumuz, sonra bir sene unuttuğumuz bayram değil. Bu hayati bir bayram. Yarın koronavirüsün aşısı bulunsa nasıl sevineceksek, ondan bin kat daha fazla bizi sevindirecek bir olaydı Mesih'in dirilişi. İnsanlar çağlar boyu aya baktılar. Şairler şiirler yazdı. Ne olduğunu düşündüler orada. Jules Verne Ay'a çıkmanın romanını yazdı. Ama yüz sene önce bu hayaller bin dokuz yüz altmış sekizde ilk Amerikalı Ay'a ayak bastığında gerçekleşti. O Amerikalı değildi, insandı. Onunla beraber bütün insanlık Ay'a ayak bastı. Bu şu demektir, artık insanlar Ay'ı ziyaret edebilecekler. Belki yüz sene sonra bu ilk adım herkesin ziyaret edebileceği bir olaya dönüşecek. Öyle olmadı mı Kristof Kolomb Atlantik Okyanusu'nun sonsuz ufkuna baktığında orada bir kıtanın olduğunu hayal etti. Ama sadece hayal etmedi. Topladı gemilerini ve o ufka daldı ve Amerika'yı keşfetti. Kristof Kolomb keşfetmedi Amerika'yı. Biz keşfettik. İnsanlık keşfetti. O bir kişiyle beraber. Bir kişi parçaladı atomu, hepimiz parçaladık.
Koleranın, kuduzun, şarbonun aşısını bir kişi buldu ama hepimiz bulduk. Bizim içindi. Mesih ölülerden dirildi. Kendisi için değil. Kendisi ölümsüz Tanrı'nın oğluydu. Ne ölmeye ne de dirilmeye gereksinimi vardı kendisi için. Ama bizim günahlarımız için haçta öldü ve bizim için ölüm korkusuna mahkum olmuşlara bir ışık kapısı açmak için dirildi. Şimdi bize düşen onun eteğine yapışmaktır. Bizim ruhlarımız için onu garantimize çevirmektir. Onun önünde eğiliyoruz. Dünyanın bütün kiliselerinde, bütün Hristiyan evlerinde bu Zadik gününü kutluyoruz. Sevinçle kutluyoruz. Büyük coşkuyla kutluyoruz. Baharla birlikte kutluyoruz. Tanrı'nın her bahar gönderdiği diriliş mucizesiyle güçlenerek kutluyoruz. Mesih'le beraber göreceğimiz güzel günler var çocuklar. Çok güzel günler var. Mesih'le, onun dirilişiyle başlayan ebedi hayat şimdi başlıyor. Biz Mesih'e sadece öldükten sonra inanmıyoruz. Biz bu hayatta inanıyoruz kendisine. Bu hayatta onunla birleşiyoruz ve birleştiğimizde ondan ebedi hayatın gücünü hissediyoruz ve alıyoruz. Dirilişin gücü sizinle olsun sevgili kardeşlerim. Bu umudun üstüne titreyin. Bu umudu büyütün. Mesih'in dirilişi bir hakikattir. Mesih dirildi, gerçekten dirildi. Onun kanıtı ona iman edenlerin hayatına girip o hayatları değiştiren, günahkardan azizler yaratan, yaşayan canlı İsa Mesih'tir. Mesih diridir sevgili kardeşlerim. İki ya da üç kişi nerede benim ismimle toplanırsanız ben orada olacağım dedi. Bizimle ol Rab İsus. Bizimle ol, evlerimizde ol. Seni çağırıyoruz sofralarımıza, hayatımıza, iş yerlerimize, sokaklarımıza. Diriliş gücünle gel, doldur bizi, yenile bizi, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç ver bize. Senden başka umudumuz yok.
Ölüm karanlığında parlayan kutup yıldızımız sensin. Yolu bize sen gösteriyorsun. Ölümden hayata ve ışığa çıkan tünel senin mezarın, Yeruşalim'deki ışıktan mezarın. Gözlerimiz oraya dönük, yüreğimiz orada çarpıyor. Övüyoruz seni, yüceltiyoruz, tapıyoruz sana. Kralımızsın ve bizler de seni takip ediyoruz. Kuyruklu bir yıldız gibi peşine takıldık. Sonsuzda seninle beraber sonsuzlukta uzayan bir yolculuğa çıktık. Kabul et bizi, hiç bırakma bizleri. Zadik Bayramı'nı, diriliş yortusunu yürekten kutluyorum sevgili kardeşlerim. Bütün dünya gerçekten bugünü kutlarken Hristiyan dünyası, bizler de kutlayalım ve iyi şeyleri umutla bekleyelim. Eğer ölüme bile bir çare varsa, bizi kuşatan bu salgına da bir çare ve çözüm var. Yeter ki biz yet duamızı edelim, Tanrı harekete geçsin, esinlesin bilim adamlarını, esinlesin yöneticileri ve aynı zamanda esinlesin bizleri nasıl korunacağımızı ve nasıl bu tehlikeden tehlikeyi alt edeceğimizi bize öğretsin, yolunu açsın. Քրիստոս հարյավ ի մեռելոց։ Օրհնեալ է հարությունն Քրիստոսի, ցեզի, մեզի մեծ ավետիս։